İsterim. Öncelikle
Coğrafi konumumuz münasebetiyle Karadeniz, Kafkaslar, Orta Doğu, Balkanlar ve Orta Asya haritada görüldüğü gibi. Her ne kadar Türkiye'nin geri kalmış bir yöresi ise de bu geri kalmışlık bölge için hem ilimizin de içinde yer aldığı GAP bölgesi görüldüğü gibi 9 ilden oluşmakta olup bu iller sırası ile Adıyaman, Batman, Diyarbakır, Gaziantep, Kilis, Mardin, Siirt, Şanlıurfa, Balıklı Göl'den bir turizm anlamında görüntü. Şanlıurfa ilinin coğrafi yapısını yüz ölçümü 18.584 kilometre, 518 metredir. Yine turizmle ilgili Harran Üniversitesi dünyanın ilk üniversitelerinden görüntü.
Deyimler konuşurken dikkat etmemiz lazım. Bu ikisinin dışında bütün görüşler serbestçe yazılmalı, çizilmeli. Devlet bu görüşlere katılmıyor olabilir, katılmasın. Gazeteciler devlet katılsın diye görüş üretmiyorlar. Akademisyenler devlet için görüş üretmiyor. Kendisi için üretiyor, daha çok da toplum için üretiyor. Gazete arşivleri çok kıymetlidir. Bugün dönün bakın herhangi bir gazetenin, egemen medyanın gazetesine. Bundan yaklaşık 15 yıl, belki de o kadar bile değil, 10 yıl önce Kürt yoktu. Yani gazetelere inanacak olursak Kürt yoktu. Yoktur Kürt diye bir şeydi bu. Çünkü resmi tez buydu. Kürtler dağ Türküydü, işte bilmem kart kurt yürürlerdi. Kürtçe de yoktu. Tabii olmayan bir halkın, olmayan bir milletin dili de olmaz. Fakat bugün baktığımız zaman gazetelere bu eski yazdıklarını unutmuşlar. Kürtler var diyor. Kürtçe de var diyor. Hatta devletin yayın organı bükemediği eli öpmek zorunda kaldı. Haftada 20 dakika mı yarım saat mi ne yayın yapıyor. O da komik bir şey tabii. <laughs> Çünkü insanlar ana dillerini haftada 20 dakika konuşmuyorlar. Yani 24 saat konuşuyorlar. Bir gazete bundan 10 yıl, 10 yıl, 15 yıl önce Kürtler vardır, Kürtçe de vardır deme cesaretini gösteren gazetelerde, gazetecilerde vardı. Onların arşivi sağlamdır. Ötekilerin arşivi çok sağlam değildir. Burada bir mesele daha var medyaya ilişkin. Baktığımız zaman çıkarları temelinde görüş belirtir. Somut örnek vermek gerekirse, işte Büyük Doğan grubu, yaptı Hürriyet Gazetesi.
Mesela bir zamanlar bunların bankası vardı, dış bank. Hani tabii bunların bankası yoktu, yanlış söyledim. Bankanın gazetesi vardı. Çünkü bankanın politikasını gazetenin yönetmeni tayin etmiyor ama bankanın müdürü yahut sahibi yöneticisi gazetenin de yayın politikasını belirliyordu. Her neyse bu grup çok tehlikeli bir şey. Grubun içinde banka var, telefon şirketi var, inşaat şirketi var, bir de gazete var. Şimdi mesela böyle bir gazete kendi grubuna ait diyelim ki bankada bir yolsuzluk olsa bunu yazmıyor, yazamaz. Dolayısıyla onu gizlemek için bu gazetecilik yayını faaliyeti yürütülüyor demektir. Bu bakımdan gazetecilik öyle arada sırada bankacılık, arada sırada inşaatçılık, boş zamanlarımda da gazetecilik yaparım şeklinde bir meslek değil. Gazetecilik ancak ve ancak bağımsız ve özgür olabilirse doğruyu verebilir. Çeşitli ülkelerde yasalar var. Gazete sahipleri kamu ihalelerine giremiyor. Normalde başka işlere de girmemesi lazım. Çünkü başka işlere girdiği zaman o alandaki işlerini savunmak için gazete çıkarmış oluyor. Hepiniz yıllardır gazete okuyorsunuz. Siz hayatınızda Allah aşkına söyleyin. Birkaç tane öyle aklıma geleni söyleyeceğim. Türk Silahlı Kuvvetleri aleyhinde bir şey gördünüz mü? Türkiye İş Bankası aleyhine bir şey gördünüz mü? Koç Holding, Sabancı Holding aleyhine hiç haber okudunuz mu? Okumadınız, okuyamazsınız. Ha bütün bu saydığım kurumlar tıkır tıkır işliyor, 30 yıldır burada hiçbir olumsuzluk olmadı mı? Haber değeri olan bir yolsuzluk, bir üçkağıt, bir alavere dalavere olmadı mı? Oldu mutlaka ama biz bilmiyoruz. Çünkü bu saydığım kurumlar siyasi olarak, iktisadi olarak, ideolojik olarak medya üzerinde para gücüyle, reklam gücüyle ya ideolojik güçle egemenler, onların aleyhine yazı yazamıyorsunuz. Benim bir öğrencim geçen gün rastladım, bu büyük gazetelerden birine girmiş, ekonomi servisinde çalışıyor. Hocam dedi, haber yapmadan önce ticaret sicil defterine bakıyorum dedi. Anlamadım, ben anlamam bu para pul işlerinden. Niye dedim? Bu patronların o kadar çok şirketi var ki bir kere olmuş başına gelmiş. Bir yolsuzluk haberi yakalamış bir şirketle ilgili, ona haber yapacak. <laughs> Meğerse o şirket patronun şirketiymiş. Yayınlanmaz tabii. Onun için bir haber bulduğu zaman önce ticaret siciline bakıyor, patronlarına bakıyor. Bunların 200 tane, 300 tane şirketi var. O şirketlerden biri de yolsuzluk yapılıp gazeteci de yakalarsa bunu yayınlayamıyorsun onu. Zordur yani sıkıştırmak 16 sayfaya kendi resmini koyuyor. Reklam yapmak amacıyla kullanıyor. Oysa ki gazetecilik artık özellikle bu internet sayesinde, özellikle demokrasinin gelişmesi sayesinde böyle atom mühendisliği falan gibi bir meslek değil. Okuması yazması olan, fotoğraf çekmesini bilen, karikatür yapmasını bilen, herhangi bir şekilde yazıyla çiziyle ilişkisi olan, merakı olan her yurttaş gazeteci olabilir. Ve olmalıdır da. Bu kendi gazetesini, internette kendi gazetesini, sitesini kurmaktan, Yerel gazeteye yazı yazmak, arkadaşlarıyla birlikte toplanıp küçük bir bülten çıkarmaya kadar gidebilir. Buna uluslararası literatürde bağımsız medya adacıkları deniyor. Viranşehir'i Kalkındırma Derneği'nin bülteni. Belli ki o bülten belirli bir... Son yıllarda gelişen, son yıllar dediğim 15-20 yıldır yurttaş gazeteciliği diye bir akım var. O da işte biraz benim söylediğim gibi gazeteciyle yurttaş arasındaki mesafeyi kısaltıyor.
Çok teşekkürler Duran.